Evet, bugünkü etkinlikle ilgili bize neler söyleyeceksin?
Biz Azerbaycanlı öğrenciler olarak Türkiye'de tüm Türk öğrenciler adına konuşuyorum. Bursa'da eğitim görmekten çok sevinçliyiz, mutluyuz aynı zamanda. Türkmenistan'ın ülke tanıtım programına katıldık. Çok güzel etkinlik geçti. Teşekkür ederim. Ellerine, emeklerine sağlık. Bu kadar. Buyurun.
Evet, merhabalar. Öncelikle bu akşamki program için bize neler söylemek istersiniz?
Bugünkü programa benim ev arkadaşım Türkmenistanlıydı. Üniversite öğrencisiyiz. O yüzden kalkıp Gemlik'ten buraya geldik. Hukuk fakültesi Gemlik'te olduğu için oradan buraya gelmemiz gerekti. Ama geldiğimizde kesinlikle değdi. Çok güzeldi. Şovlar zaten muazzamdı. Yemekler harika. Her şey şahane. Burada yeni arkadaşlar da edindim. Çok güzeldi. Keyifli bir gün geçirdik. Türkmenistan'ı tanıdığım için çok memnunum. İyi ki hayatıma değdi bir yerde. Bu kadar söyleyeceklerim bunlar.
Programla ilgili bize kısaca neler söylemek istersiniz?
Ya bugünkü program açıkçası çok güzeldi. Türkmenistan'ın geleneğini, göreneğini tanıtan bir programdı. Açıkçası biz de Azerbaycanlı öğrenciler olarak çok mutlu olduk. Çünkü Türkmenistan'la kardeşlik bağımız bayağı bizim gelişmiş şekilde. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. İnşallah daha güzel programlara bekleriz bu şekilde. Uluslararası öğrenciler olarak bundan sonra daha sıkı programlar yapacağımıza söz veriyoruz bu şekilde. Teşekkürler, sağ olun.
Bugünkü etkinlikle ilgili bize neler söyleyeceksin?
Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah hamdolsun. Gerçekten çok güzel bir program oldu. Türkmenistan Birliği, Türkmenistan Kardeşliği, Türkmenistan tanıtımı gerçekten çok güzel oldu. Güzel danslar oldu, güzel konuşmalar yapıldı, güzel lezzetli yemeklerde de yaptık. Gerçekten bugün gerçekten çok güzel bir kültür tanıtımı oldu. Bazı zamanlar bile yemediğim bazı yemekler bugün de tadına bakmış oldum. Kültürün zenginliğin bu anlamına demektedir yani. Fazla yani bir şey söylemeyeceğim. Gayet güzel bir program olmuş. Emeğine geçen herkese Allah razı olsun. Başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere, başta bu programı düzenlenen tüm ekip arkadaşlar, bir de siz de gazeteciler olarak da hepinize emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.